Nilüfer ilçesi Altınşehir Mahallesi İsmetoğlu Sitesi A Blok sakinleri olarak ana giderde yaşanan tıkanıklık nedeniyle zemin kattaki dairelere ve asansör boşluğuna su basması nedeniyle mağduriyet yaşıyoruz. İsmetoğlu Sitesi yönetimi sorunu köklü bir çözüm üretmek için site içerisindeki yeni rögar ve gider hattı kazarak altyapı hazırlığını yapmasına rağmen, BUSKİ yetkilileri site gider hattını ana gider hattına bağlamıyor. BUSKİ'ye 15 gün önce 19 Ocak 2023'te 185.882 nolu başvuru ve 29 Ocak'taki 188.954 nolu başvurularımız, İlgi sayılı başvurunuz, BUSKİ, İşletmeler 1. Bölge Dairesi Başkanlığı, Kanalizasyon Bakım Onarım Birimi tarafından yapılmıştır. İlginiz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz, denilerek sonuçlandırılmış ama hiçbir işlem ve çalışma yapılmadığı gibi mağdur olan İsmetoğlu Sitesi A Blok sakinlerine ve site yönetimine bilgi verilmedi. Yaşanan bu olumsuz olay sonrası tekrar site yönetimi tarafından yapılan 190.828 ve 190.830 nolu başvurulara ise hala bir dönüş yapılmamıştır. Yaşadığımız mağduriyetin en kısa sürede giderilmesini arz ederiz. Saygılarımızla. İsmetoğlu Site Yönetimi A Blok sakinleri. Kış günü telefon direği yıkıldı, kablolar da koparsa ne olacak? Günay Bey, size İznik ilçesi Sarıağıl Mahallesi'nden ulaşıyoruz. Fotoğrafta da görülebileceği gibi mahalledeki telefon direği yıkıldı. Dünyayla bağlantımızı sağlayan kablolar kopmak üzere ve tehlikeli durum oluşturmaktadır. Türk Telekom'a, acil koduyla iki kez müracaat etmemize rağmen bugüne kadar Türk Telekom'dan herhangi bir gelen giden yoktur. Türk Telekom ekiplerinin ivedilikle sorunumuzu çözmelerini bekliyoruz. Bu karda kışta kablolarda koparsa büyük bir mağduriyet yaşayacağız. Saygılarımızla. Sarıağıl Mahallesi sakinleri.